Şimdi başlıyoruz. Nunu ve Willump'ımızı aldık. Uzun zamandır video gelmiyordu bu arada. Kanalda bazı sıkıntılar oldu. Yeni kanala geçiyorum. Yeni kanalı açtım. Yorumlarda onu da sabitlerim. Bundan sonra yarın 12.00'da veya 18.00'da ilk videomu paylaşırım orada. Bu kanala daha video gelir mi bilmiyorum açıkçası. Bu video izlenirse belki gelir. Ama bakalım, biraz zaman gösterecek. Sıkıntılar oldu. O kanalı artık, yani bu kanalı şu anda normal ilk MobTechno kanalını belki bırakırım. Yani yapacak bir şey yok. Yeni kanalda daha iyi içeriklerle birlikte devam ederiz diye düşünüyorum. Ona hem gerçekten böyle iyi olduğumuz maçları atacağım. Normal YouTuber'ların yaptığı gibi. 10 tane maç atıp mesela bir tanesi iyi olunca ona atıyorlar. Ben de öyle yapacağım çoğunlukla. Çok daha özen göstermeyi düşünüyorum. Kapak resimlerinden tut açıklamasına kadar bu kanalı o kadar özenmemiştim. Bakalım, biraz zaman gösterecek açıkça söylemek gerekirse. Şu anda hiç oyuna odaklı değilim aslında. Bu bir konuşma şeyi. Konuşacağız. Bu kanal yok diyebilirim artık. Ya videolar durur. Ne kadar şey yaparız bilmiyorum. Sıçrayı attı. Kardeşim erken gelsen bu adamı kesmiştik kesin, yine de kestik, güzel. Bu arada ben belki 1-2 haftadır oyuna girmiyorum. Oyunu da bıraktım gibiydi. Şu anda yeni geri döndük. Elmas Ligi'ndeyiz. Hem girmediğim için hem de fazla şey yapmadığım için lig de kasamadık. Bundan sonra ama full time, tam zamanlı olarak geri döndüğümü söyleyebilirim. Diğer kanalda özellikle her gün uzun videolar gelmeye devam edecek. Shorts atarsam kaliteli atarım bundan sonra, böyle her şeyi atmamayı düşünüyorum. Belki bir oyunu baştan sona atarım ama o da ilgi çekici olur. Yani genel olarak kaliteyi yükselterek devam etme düşüncesindeyim. Bakalım. Bir mide gidelim. Ölme lan sakın. Yetişemez zaten de. W'm gelecek ya, şu aşağıya oynanabilir bence. Ben döndüğüm anda herkesin bir yere dönmesi lazım da. Vladimir öldü mü? Ölmediği sürece sıkıntı yok. Hem oyunu bayağıdır oynamadım. Ne bu konuşma şeyi gibi bir şey. Dediğim gibi açıklamaya bırakacağım o kanalı. Bakalım, her şeyi zaman gösterecek.
Ya abi. Gideyim ben aşağıya farmlayayım. Rumble kill almış, güzel. Süper abi. Şu an oyuna çok bağlı değilim ya açıkça söylemek gerekirse. Ama tek oynadığım oyun da bu. Bu maçı da kazanırsak güzel bir geri dönüş yapmış oluruz. Bir de gittim özellikle tank ve lamp yaptım. Şöyle yukarı alayım. Dediğim gibi bu kanal videolar falan durur. Para kazanması da kapandı bu kanalın. O yüzden aslında video çekmek istemiyorum. Hem yenilik iyidir abi. Tutup mesela günde bir video atacağız. Kaliteli oldu mu tamamdır. Edit konusunda çok bir şey yapar mıyım emin değilim. Ölme lan sakın. Güzel. Üstün şeyini alayım. Görüşünü. Sonrasında base atacağım. Lan az kalsın ölüyordu var ya kill çalma uğruna. Gerçi ben çalmış olacaktım da. Yine de onun ölmesini istemezdim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu hızlıca alacağım. Direkt sonrasında aşağıya yönleneceğim. Umarım yetişiriz. Hem mavim hem de redim olduğu için hızlı alırım diye düşünüyorum. Kanka ejderden bir kişi bile görüş almıyorsa sıkıntı ya. Yetişir miyim? Yetişemedim ki. Ulan Q'suyla tuttu bize. Tamam. Bir dakika ya.
Kha'Zix nerede? Üzerime atlar diye düşündüm, canım az olduğu için de yapmadı. Neyse ben şurada bir base atayım. Ama ejderi de almak isterdim şu anda. Biraz beleş gitti rakibi bence. Şimdi çivili zırhımı çekiyorum. Şu anda gayet iyi bir durumdayız bu arada. O ejderi de yetişseydim biraz saçma oynadım. O gittim Morgana'nın Q'suna kafa attım. Yoksa onu da çalardım veya oynardım en kötü. Sıkıntı yok ama ya. Bu biraz konuşma şeyi gibi olacak. Hem yeni kanala geçeceğimizi söyleyelim. Çünkü yorumlarda da soruyordunuz. Bu arada o kanalı satmadım. Başka şeyler vardı. Hayatım boyunca hiç kanal satmadığımı söyleyebilirim. Şu Volibear'a gideyim ya. En kötü bir W atayım şuraya da. Şu anda ne yapsak ya? Ya bu rakibi yenilecek belli de. Baya kötüler. 10'a 2 gidiyorlar. Ben bir ejder kaçırdım ama yine de sıkıntı yok mesela. Koridorlar da iyi ilerliyor. Genel durum iyi diyebilirim. Volibear'a döneyim ya, değil mi? Bir dakika. Ölme ha sakın. Hadi be. Daha iyi oynanabilirdi. Bir de herhalde bir haftayı geçti. Bir haftadır oyuna girmiyoruz abi. Normal. Volibear çıkma oradan. Nasıl yetişemedik ya? Base atayım bari, değil mi? 1-0-4 12-3 mis gibi abi. Şunları bir yapıştırayım. Yeni kanalın ismi bu arada MobTechno VR, W ve R. Direkt MobTechno değil çünkü MobTechno bu. O yüzden onu şey yaptım. Bunun ismini değiştirmeyi de düşünmüyorum. Kalacak yani. İçerikler de kalacak. Bilmem kaç tane video var abi, kalsın ne olacak.
Seni de keserim bak. Güzel. Ha, sen beni kesebilir misin birebir de? Kesemezsin bence ama neyse. Son bir base atıp hızlıca ejdere doğru geleceğim bu arada. Geri çık atayım. Soraka ölmesin burada. Ben her türlü ejdere yetişirim. Bak çivili zırhımı aldım. Şu an bundan sonra tamamdırız. Rakipte kimler vardı ya? Volibear, Morgana, Kha'Zix, Vayne. Randuin'in alametini veya donmuş yüreği alacağım. Abi şunu alsam fena olmayabilir bence. Tamam, girmemişler. Kanka. Güzel. Bir dakika, doğru bir pozisyon arıyorum. Tamam, burası bizim yerimiz. Gayet güzel. Morgana fena değil de çok da iş yapamıyor. Beni bu şekilde keseceğini düşünüyorsa helal olsun derim. Görüşürüz. Çok kaşındı abi. Normalde bu kadar uğraşmazdım. Lan. Ejderi bizimkiler mi aldı hızlıca? Ben uyurken takım ejder almış abi. Ben yavaşlatmayı da vereyim. W'yu da vurayım. Tamam, mis gibi. Gayet güzel abi. Şu gideceğim şimdi redimi alacağım. Sonrasında üstü alacağım. Ejderi de almış bizimkiler. Güzel yapmışlar, ne diyelim. İyi ki çaldırmamışlar. İyi ki ejder rakipteydi, bu bizde. Ben farkında değildim. W'ye gideceğim bu arada oraya doğru. Şuradan hızlıca hızlanalım. Derken çıktım bizimkiler. Çıktı gibiler ama. Güzel. Mis gibi. Ölmeseydin lan keşke. Lan öleceksin sen de. Aha. Tamam, çık geri. Mis gibi abi. Gideceğim şimdi mesela Blue'mu alacağım. Volibear'ı kesebilir miyiz acaba? Var ya, AP'ye çıksam ben bunu keserdim böyle yapıp.
Gelin abi benimle. Size beleş baron aldıracağım yani. Manam olduğunu gördüğüm anda zaten dedim ben buna gireyim bari, değil mi? Çalabileceklerini düşünmüyorum. Çok büyük hata yapmam lazım çalmaları için. Umarım bu hatayı yapmam. İşte mi çarpı az kalsın atamıyorduk. Şu maviyi de alıp hızlıca base'ime atıyorum. Gideceğim itemimi alacağım. Şu anda zaten baronumuz da var. Oyun bitmesini bekleyeceğiz. Bu arada diğer kanalda günde sadece bir video atacağım her türlü. O da iyi olacak yani. Mesela ilk videoyu Teemo olarak düşünüyorum. Hem sevdiğim için. İkinci videoyu Morgana olarak düşünüyorum. İkisini de yani kaç haftadır oynamıyoruz. Bence iyi bir şey yapmış oluruz. Şurada bir base'imi atayım. Ruh gömleğini alacağım bu arada Randuin'in alametinden sonra. Şunu çekiyorum. Bunu çekiyorum. Teemo ile belki globale kasabilirim. Kasabileceğimi, rahatça kasabileceğimi düşünüyorum. Çünkü istatistikleri çok iyi. Benim nezdimde hem oranlarımız iyi hem de genel olarak oynamayı sevdiğimiz bir kahraman olduğu için rahat rahat taşıyabiliyoruz. Ya bazı maçlarda GG olabiliyor ama olsun. Bu da normal abi. Çok kalabalıklardı. Ben bir şey yapamadım. Ölmemeye çalıştım biraz daha. Harikasın lan. Şimdi Vayne'in cana bak. Şu şeyi oynamak isterdim de neyse. Mid'i açalım bari ya, değil mi? Şurayı alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Hızlıca base'imi atacağım. Mid zaten açılacak her türlü. Şunları yapıştırıyorum. Kaç? 1200 gold mu lazım? Red'i alalım. Sonrasında full focus ejder. 2 ejder. Red'i almış oluruz. Mis gibi. Nunu ve Willump'ın en sevdiğim yönü iki tane çarpının olması. Ha bak Q'ya bak. Q'nun güzelliğine bak şimdi. 1K canı mı var? Atıyorsun bitiyor. Şimdi şu mid'e doğru yetişeyim. Ejderden önce orayı kaybetmemeliyiz derken. Tamam, bunu oynayalım. Güzel. Ben şu anda ejderi oynayacağım bu arada. Şu ejderi hızlıca alalım, mis gibi devam edelim zaten.
Çarpı atmayacağım. Kim yaşıyor? Morgana yaşıyor. Morgana şu anda baktım. Ben burada Morgana'yı taşıyor diye düşünüyordum. 1-7 oynuyormuş adam. Hiç de taşımıyormuş yani. Güzel. Q ile aldık. Lan. Şu rakibin mavisini alıp böyle base atma niyetindeyim. Keser miyim bu canla? Şimdi mi? Kesme ihtimalim vardı. Ama ölmek istemedim. Hatta keserdim belki de ultim olsa. Direkt yani. O duvara attığı anda ultiyi basıyordum ve kesiyordum da neyse. Şuraya hızlıca yetişeceğiz. O iki tane sarı totem var. Ultiyi boşa mı attık lan? Tamam güzel. Full bana vururlarsa takım toplar burayı çok rahat. Bende ruh gömleği de var bir de. Güzel. Harikasın. Rakip takım teslim oldu. Güzel. Güzel bir geri dönüştü. Dediğim gibi açıklamaya koyacağım bu kanalda. Ondan yorum yaparız. Sabitlerim de. 4'te 4 attı bu arada oyun biterken. Mis gibi. Bize bir şey vermiş midir acaba? O kanalın logosunu bu arada Team'olu bir şey yaptık da onu belki değiştirebilirim. Hoşuma gitti, gitti de gitmedi gibi de. Bakalım. 16-2-6 S almışız. Bir oyuncuyla daha fazla. Ulan bir haftadır girmedim. Nasıl şey yaptım? Bak hatta göstereyim. Zaman gösteriyor mu şeyde? Son oynananlarda. Geç abi. Şampiyon koridor karşılaşma. Bak ne zaman oynamışız en son? 4'ünde 10 gün olmuş tam ben girmeyeli. Bunların videosunu attım mı atmadım mı hatırlamıyorum bile. Herkese iyi seyirler.